Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün gri zemin üzerine desenli yazmaya çok beğeneceğiniz güzel bir model yapacağım. İpliklerimi hazırladım. Alt kısmı için bu yeşil rengi kullanacağım. Üzeri içinde mor, soğan kabuğu ve sarı renklerim var. Ortasının pırpır içinde beyaz rengi kullanacağım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Buraya yeşil ipliğimle düğüm atarak başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. İçine batarak orta boy bir yaprak yapıyorum. Yanına dörtlü sinek kanadı yapacağım. Buraya da başa yaptığım gibi yaprak yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Yanına 3 tane zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafanın içine batarak başa döndüm. Şimdi buradaki yaprağın içine batıyorum. İpliğimin boyunu ayarlayarak buranın üzerine bir pırpır yapıyorum.
İpimi uzatarak zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde yaprak oldu. Yanına yine dörtlü sinek kanadı yapacağım. Buraya yine bir yaprak yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batarak 3 tane zürafa yapıyorum. Alt kısmını bu şekilde yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Alt sıradan bu kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi soğan kabuğu rengiyle 2 tane pırpır atlıyorum. Üçüncü pırpırın içine batıyorum. Buraya 3 tane gözleme yapıyorum.
İpi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Tekrar aynı yere batarak gözleme yapıyorum. Diğer gözlemelerin içine batıyorum. Son gözlemenin içine bir kez daha batıyorum. Böylece arttırıyorum. Bu sırada da 4 tane gözleme oldu. Tekrar başa dönüyorum. Bu şekilde 7 tane gözleme olana kadar devam ediyorum. 7 tane gözleme yaptım. Başa dönüyorum. Buraya tekrar batarak bir pırpır yapıyorum.
Böyle küçük bir pırpır. Yanındaki gözlemelerin içine batıyorum. 3 tane gözleme yaptım. Burada bırakıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Bu sıraya da 2 tane gözleme yapacağım. Eksiltiyorum böylelikle. Başa dönerek buraya da bir pırpır yapıyorum. Bir tane gözleme yaptım. İçine batarak bir tane pırpır yapacağım. Bu şekilde bir alttaki gözlemenin içine batıyorum. Şimdi de diğer gözlemenin içine battım. Son olarak dipteki gözlemenin içine batıyorum. Buraya 3 tane gözleme yapıyorum. İpi dönerek bu sıraya da 2 tane gözleme yapacağım. Başa dönüyorum. Buranın üzerine de bir tane gözleme yapıyorum. İçine batarak üzerine pırpır yapıyorum.
Şimdi bir alttaki gözlemenin içine batıyorum. Tekrar batarak bir pırpır yapıyorum. Bir alttaki gözlemenin içine batarak buraya da bir pırpır yapıyorum. Son olarak 7 tane gözleme yaptığım sıraya batıyorum. Bir pırpır da buraya yapıyorum. İpimi burada kesiyorum. İğne ile pırpırları düzeltiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beyaz iplikle üstün bir altındaki boşluğa batıyorum. Bu taraftan da aynı sıradaki boşluğa batıyorum. Başa dönerek buraya küçük bir sinek kanadı yapıyorum. Böyle yanına iki tane daha yapacağım.
İpliğimi burada kesiyorum. Böyle açtım. Son kez yine beyaz iplikle bu aradaki pırpırın içine batarak buranın üzerine de bir tanesine kanadı yapıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bu aradaki pırpırların üzerine beyaz iplikle sinek kanatları yapacağım. 3 tane pırpır atlayarak dördüncünün üzerine yine modelimden yapacağım. Bu şekilde yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Şahane bir model oldu arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Renkler de çok yakıştı. Yazmalara çok yakışacak çeyizlik bir model. Böyle yazmanın içindeki renklerle yaptım. Çok güzel durdu. Bu modelin fiyatı 320 TL'den başlar arkadaşlar. Yapması zahmetli, oyalayıcı bir model.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.